Klasman kasıyorum iki. Rakibin kadrosu böyle. Maça geçmeden önce duyuru. Arkadaşlar çekilişe devam ediyoruz. Çekiliş sonuçlarının açıklanmasına son iki yüz abone kaldı. Şartlarımız videoyu beğenip kanala abone olup yoruma katıldım yazmanız. Ve maça başlıyoruz. Burada rakip defans hata yapıyor ama fırsatı gole çeviremiyoruz. Burada Xabi'yi arapası ile görüyoruz ama bu da girmiyor. Vini ile garip pas veriyoruz ama aptal Cantona yine atamıyor. Xabi'den müthiş arapası. Vini ile burada yardırıyorum ve kimse tutamıyor, aslanım golü yazıyor. Durum bir ila sıfır, rakibin şutu yok. Müthiş ver kaç yapıyoruz, haydi Mbappe. Yavaş koş ayaklarının amına koyayım, nereye koşuyorsun? Vini ile imkansız bir aşırtma deniyoruz. Hay direğini sikeyim oyun. Cantona bir kere şaşırt sen de piç. Son dakikalar Mbappe ile depara kalkıyoruz. Yazmayın amına koyacağım. Bu da kaçtı ayağınızın amına koyayım. Ve maçımız bir gol ile bitiyor. Basit bir maç oldu.